Pro PHP hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde site tasarlarken, programlarken oldukça sık kullanılan fonksiyonları öğreneceğiz. Bu fonksiyonlardan ilki strlen fonksiyonu. Bu fonksiyonlar ne işe yarıyor derseniz, tasarladığınız sitelerin programları istediğiniz hale sokmanıza yarıyor. Bazen stringler, söz dizimleri uzun olabiliyor veyahut da büyük küçük harf yazmak istiyorsunuz veyahut da olduğu halde göstermek istiyorsunuz şeklini, şemalini. Bu sefer de bu fonksiyonlar devreye giriyor. Şimdi dolar işaretimizle yine bir değişken tanımlıyoruz. String diyoruz. String eşittir. Mesela padişah diyelim. Padişah. Padişah'ta kaç harf var arkadaşlar? 3, 6, 7 harf var. Yani 7 tane karakter var. Bunu ekolarsak strlen fonksiyonuyla, strlen şöyle strlen fonksiyonuyla dolar işareti stringimizi, string yerine söz dizimi veya herhangi bir şey diyebilirsiniz. Dizgi diyebilirsiniz. Türkçe kullanabilirsiniz. Şimdi gönderiyorum server'ıma. Şimdi yenilediğimde sayfamı gördüğünüz gibi bana 7 tane karakter olduğunu gösterdi. Aynı şekilde boşlukları da sayıyor arkadaşlar. Şuraya bir boşluk koyarsak 7 karakter sayısı 8 olacaktır. Server'ımı attım. Yenilediğimde gördüğünüz gibi 8 oldu. Strlen fonksiyonu bu işe yarıyor. Dizgilerdeki, serilerdeki karakter sayısını bulmamıza yardımcı oluyor. Şimdi ikinci fonksiyonumuz ise arkadaşlar. İkinci fonksiyonumuz ise mb substr. Bu fonksiyon ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu fonksiyon ise istediğimiz bölümü göstermeyi, dizgilerdeki istediğimiz bölüm. Mesela padişahın sadece pahasını ve hatta herhangi bir tekstin otomatik olarak ilk 10 bölümünü, 10 harfini ve hatta 10 satırını göstermemize yarıyor. Bizim Pro'da kullandığımız sistem gibi kullanıcılar, üye olmayanlar sadece belirli bir kısmını görebiliyor içeriğin. İşte bu fonksiyon bu işe yarıyor. Şimdi mbstr fonksiyonunu echo ettirelim arkadaşlar. Echo diyelim. Mb substr. Şimdi mesela nasıl yapalım? Mb substr. Şöyle öncelikle stringimizi yazalım. Stringimizi buraya yazıyoruz. Stringimizi virgül koyalım. Sonra kaç tane rakam göstermesini istiyoruz? 0 ile 2 arasında mesela. 0 ile 2. Ctrl S diyelim, kaydedelim. Atalım serverımıza.
Evet. Bakalım şimdi. Gördüğünüz gibi sadece pa'sı geldi. Çünkü 0 ile 2 arasını gösterdik. Buradaki rakamlarla oynayarak padişah stringinin istediğiniz aralıklardaki sayıyı gösterebilirsiniz. 0 ile 2 arasını gösterdik. Şimdi şöyle de yapabilirsiniz. Tüm stringi göstermek içinse yapmanız gereken şey şöyle bir tane daha değişken tanımlayalım. Strlen diye. Strlen hatırlıyorsanız neydi? Strlen fonksiyonu. Strlen fonksiyonu string'i karakter sayısını gösteriyordu dizgilerin. Şimdi buraya eğer string yazarsak buraya ve şuraya uzunluk olarak sıfırdan 2 arası dedik. Uzunluk olarak strlen fonksiyonu gösterirsek bize tüm teksti gösterecektir. Tüm teksti gösterecektir fonksiyonu. Gördüğünüz gibi padişahı gösterdi. Komple gösterdi. Şimdi geçelim diğer fonksiyonumuza. Ne? NL2BR fonksiyonu. Bu fonksiyon ne işe yarıyor derseniz, bu fonksiyon arkadaşlar şöyle strlen fonksiyonu yorum yapalım, yorum haline getirelim. Bu fonksiyon ne işe yarıyor? Stringleri olduğu gibi göstermeye yarıyor. Mesela echo diyelim, tırnak işaretleri arasında mesela Fatih Sultan, şöyle Fatih Sultan Mehmet. Şimdi bunu ekolarsak yan yana gözükecektir. Böyle satırları göstermeyecektir bize. Gönderelim. Şimdi yenileyelim sayfamızı. Gördüğünüz gibi Fatih Sultan Mehmet'i gösterdi. Bu şekilde gösterdi bize. Şöyle göstermedi. Yani BR ile şuralara BR koyarsak normal gösterir. Fakat STR NL2BR fonksiyonu, NL2BR fonksiyonunu kullanırsanız şöyle şuralarda bu sefer olduğu gibi gösterecektir. Metini, teksti olduğu gibi gösteriyor. Server'ıma atarsam tekrar yenilersem gördüğünüz gibi olduğu gibi gösterdi. Bu üstteki boşluk şuradan kaynaklanıyor. Şurada da boşluk var. Yani aşağı yazı. Şu Fatih'i şuraya alırsak, Ctrl S dersek, tekrar atarsak olacaktır. Herhangi bir boşluk kalmayacaktır. Üstte gördüğünüz gibi herhangi bir boşluk kalmadı. Şimdi bu fonksiyonumuzu da gösterdikten sonra şunu da yorum yapalım arkadaşlar. Şunu da yorum yapalım. Şöyle. İkinci fonksiyon 3 kaç oldu? 3. Dördüncü fonksiyonumuz strrev fonksiyonu. Yine stringimizi kullanalım şuradan. Strrev'den. Onu da şöyle yapalım. Echo strrev strrev iki tane R var. Fonksiyonunu kullanırsak, buraya stringimizi yazarsak, stringimizi ekolarsak bu harfleri, karakterleri tersine çeviriyor arkadaşlar. Şimdi gönderdiğimde padişah tersten yazılmış bir hale gelecek. Şimdi yenilediğimde gördüğünüz gibi Hasidap oldu. Tersten okursanız padişah. Bu fonksiyon da bu işe yarıyor arkadaşlar. Şimdi Bunu da geçelim. Bunu da yorum yapalım. İkinci fonksiyon 2 diyorum arkadaşlar. 3, 4, 5. Beşinci fonksiyonumuz str lower, str upper. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar ekolarsak şöyle str to lower dersek bu stringleri, textleri küçük yazdırıyor. Büyük de text herhangi bir büyük harf varsa mesela şunu yeniden yazalım padişah. P A D Şah şöyle yazalım. Büyük küçük karışık yazdım. Server'ıma gönderirsem hepsini bu küçük yazacaktır. Yenileyeyim server'ımı. Gördüğünüz gibi padişahı komple küçük yazdı. Şimdi şurayı da yorum yapalım. Str lower bu. Kopyalayalım şurayı. Aşağı geçelim. Diğer bir fonksiyonumuz ise arkadaşlar, diğer bir fonksiyonumuz ise upper. Upper ise arkadaşlar lower yerine şuraya upper yazarsak tüm her şeyi, text'i tamamen büyük yazacaktır. Padişahı komple küçük yazalım. Padişah. Ctrl S ile kaydettim. Server'ımı attığımda str to upper fonksiyonu büyük yazacaktır. Şimdi gördüğünüz gibi küçük, padişah büyük oldu. Bunlar oldukça sık kullanılıyor arkadaşlar. İleride daha da sık kullanacaksınız. Şimdi diğer fonksiyonumuz ise replace count ve replace substr count ve substr replace fonksiyonu. Bunları öğreneceğiz. Şimdi substr count fonksiyonu, substr count fonksiyonu şöyle substr count dersek text'te yazdığınız dizinin, yazdığınız bölümün o tekstin içerisinde, o string'in içerisinde kaç tane olduğunu gösteriyor. Mesela şuraya Padişah Sultan Mehmet Han dersek burada mesela kaç tane sultan olduğunu, Padişah Fatih dedim şuraya. Kaç tane Fatih olduğunu sorgulayabiliriz. Şöyle yapacağız bunu da. Fatih diyeceğiz şuraya. Fatih. Şuraya Fatih diyeceğiz. Daha sonra şöyle yapalım. Tamam, şimdi sadece Fatih diyelim. Fatih ve de şuraya da textimizi, pardon, öncelikle stringimizi yazalım. Dolar işareti, pardon. Şuraya stringimizi yazalım. String değişkenimizden alacağız sonuçta. String. Sonra ise şuraya da neyi sorguluyorduk? Fatih. O tekstin içerisinde kaç tane Fatih geçtiğini, şurada kaç tane Fatih isminin geçtiğini bulalım. Onu nasıl yapacağız? Öncelikle şuna bir değişken tanımlayalım. Sonuç diyelim. Sonuç. Pardon. Şuraya sonuç diye bir değişken tanımlayalım. Onu substr fonksiyonumuza eşitleyelim ve sonucu ekolattıralım. Echo Sonuç diyoruz. Echo sonuç dedik. Şimdi Ctrl S ile kaydettim. Atayım server'ıma. Server'ıma atıyorum. Yenileyelim bakalım. Yenileyelim. Gördüğünüz gibi bir tane olduğunu söyledi bana. Bir tane varmış sadece. Şimdi bir tane olduğunu söyledik. Şöyle de yapabiliriz. Mesela Fatih kaçla kaçın arasında? Şurada kaç tane padişahta 7 tane var. Bir tane de boşluk. 8 ile 8 ile 9, 10, 11, 12, 13. 13 arasında. 8 ile 13 arasında biz buraya 14 ile 14 ile mesela 20 arasında Fatih var mı diye sorgulatabiliriz. Bu başlangıç, bu bitiş. Bakalım var mı diye sorgulattırabiliriz. Yenileyelim. Gördüğünüz gibi, pardon, şöyle gelelim tekrar şuraya. Fazla yazdık sanırım. Şöyle mesela 8 ile 13 yapalım. 13, Ctrl S diyelim. Server'a gönderelim. Şimdi şurada, evet tamam, şurada virgül koymayı unutmuşuz. Ctrl S diyelim, kaydedelim. Şimdi tekrar atalım. Yenileyelim. Gördüğünüz gibi bir tane olduğunu söylüyor. Ne ile neyin arasında? 8 ile 13. karakterler arasında. Bunu silersek, şuraya bir tane daha Fatih yazarsak, Fatih. Şu an iki tane oldu. İki tane sorgulatabiliriz. Atalım server'ımıza. Evet. Server'ıma attım. İki tane olduğunu gösteriyor. İstersek şunu silip, şunu silip tekrar şurayı 14 ile 20 arasında var mı yok mu diye sorgulatabiliriz. 14 ile 20 arasında yoktur. Çünkü hata verdi. 20 fazla diyor. Uzun value diyor. Buraya o yüzden şöyle 20 ile 17 yapalım. Ctrl S dedim. Şöyle Ctrl S dedik. Atalım serverımıza. Gördüğünüz gibi 0 rakamını aldık. Öyle bir şey yokmuş. Fatih adında bir string, bir dizgi yokmuş bu değerler arasında. Şimdi bunu da geçelim. Şunu da yorum yapalım. Şöyle aşağı geçelim. Yeni bir sonuç tanımlayalım. Sonuç. Sonuç. Diğer bir fonksiyonumuzu çalıştıralım. Diğer fonksiyonumuz sub str ile replace. Bu da arkadaşlar textleri, içeriğinizin metinleri değiştirmenize yarıyor. Mesela string dersek şuraya, string dersek. Mesela Fatih yazan yerde benim adımın yazmasını istiyorum. Oğuzhan yazalım şuraya. Oğuzhan.
Onu nasıl yapacağız? Şimdi padişahta kaç karakter var? 7. Bir de boşluk 8. 8 ile 9, 10, 11, 12, 13 arasında olacak. 8 ile 13 arasında benim ismim olacak. 8 ile 13. Şöyle Ctrl S ile kaydediyorum. Aralarda boşluk ve virgüller var. Şimdi tekrar atalım. Bakalım. Padişah Fatih Sultan Mehmet Han'dı. Şimdi Oğuzhan olacak orası. Şimdi yenileyelim. Gördüğünüz gibi Padişah Oğuzhan Mehmet Han oldu. Buradaki boşluğu ayarlayamadık. Onu şöyle yapabiliriz. 12 yerine bitişi 13 yerine 12 yaparsak düzelecektir. Atalım serverımıza. Yenileyelim tekrar. Gördüğünüz gibi düzeldi. Bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu fonksiyon da bu işe yarıyor. Kaç tane isterseniz silip tüm Fatihleri, Oğuzhan ya da herhangi bir şey isimlerini değiştirebilirsiniz. Bu da bu fonksiyonda bu işe yarıyor. Dersi bitirmeden önce son olarak arkadaşlar şunu da yorum yapayım. Şunu da yorum yapayım. Şurada str sub str'den mb sub str'de bir şey göstermeyi unuttum. Burada isterseniz tüm string'i gösterebilirsiniz. Şöyle bir daha alalım. Tüm string'i gösterebilirsiniz. Nasıl yapmıştık onu? Şöyle şu str'lerini şuraya echo mb sub strl string demiştik. String string demiştik. Burada tüm fonksiyonu şöyle string şuraya 0, şuraya ise strlen yazmıştık. Strlen. Bu bize tüm text'i gösterecek değil mi şimdi? Bir gönderelim serverımıza. Tüm text'i gösterelim. Evet. Gördüğünüz gibi tüm text'i bana gösterdi. Burada matematiksel işlemler de yapabilirsiniz. Mantıksal işlemler. Mesela Han'ı silelim buradan. Han'ı nasıl silebiliriz buradan? Sondan 3 fonksiyon, 3 karakter silerek yapabiliriz bunu. Eksi 3 dersek Han'ı silebiliriz buradan. Şimdi gönderelim serverımıza. Yenileyelim. Gördüğünüz gibi Han gitti. Bu fonksiyonları böyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar oldukça sık kullanılan fonksiyonlar. İleride çok işinize yarayacak. Bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.